Merhabalar sevgili dostlar. Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Evet, bir seradayım. Bu sera Bayramoğlu'nda e, giderken ilk sera arkadaşlar. Bayramoğlu e, botanik mi, peyzaj mı? İsmi öyle, Bayramoğlu serası diyelim. Şimdi buradan güzel renklere kadraj tutalım birlikte. Tabii ki şimdi ben ofis kısmından başladım. Ofis kısmı önünden. Burada daha çok odaklanmış çiçekler. Böyle yarı gölge olanlar da şöyle dalda altında olduğu için burada odaklanmışlar. Ee, böyle kapıya doğru şöyle bakın. Şöyle yol boyunca sağlı sollu ve orada da yine kapalı bir alan var. Orada çiçekler sergileniyor. Burada da farklı türler göstereceğim size. Farklı güzellikler var. Şöyle başlayalım. Neler var neler var. Bakın harika renkte sarı ama yumurtanın sarısı adeta Japon gülü, bodur ve katlı cam güzelleri çok güzel. Şöyle buna ne diyorduk? Ee, ay şu anda Arap küpelisi. Şöyle bakın ve gül formunda yine cam güzeli. Hani baktığınız zaman gül müdür acaba diye şüpheye düşebilirsiniz. Hemen yanında bir horoz ibiği türü arkadaşlar. Şöyle bakın. Bilimsel olarak amarantus diyorlar ama bakın nerede bu? Burada bir e, klematis var. Çiçeği böyle. Bu klematis e, pembe dört yapraklı şeklinde açıyor. Kendi içinde birçok türleri var muhakkak. Tasarımlar var. Ee, şöyle bakın, kalanşolar yine cam güzeli yanında. Anam ya, kedi de geliyor ayaklarıma bakın. <laughs> Ah, bu kediler hep aynı aynı. Yavaş gidiyorum, başınız dönmesin. Katlı cam güzeli. Bunu çok seviyoruz. Hepsini çok seviyoruz muhakkak. Evet, kafa kafaya vermiş Japon gülüyle, Japon gülü solmuş ama. Tasarımlar var. Geçen sahibesi ile görüşmüştüm. Ee, onu göstereceğim. Televizyonda bir yerde gördüm dedi. Televizyonda değil, YouTube'da muhakkak. Bunlar kolyoz, yaprak güzelleri. Bakın şöyle e, Bir malzeme, yuvarlak delikler açılmış ve acem halısı dikilmiş. Begonyalar, şöyle çiçeklerine biraz bakalım. Ve koca yapraklı sukulent. Bakar mısınız? Çok büyük, çok güzel çiçekler açmış. Şöyle maymun kuyruğu arkadaşlar tomurcukta. Onu da yakın gösterebilirim. Şöyle bakın, ee, orkide. İşte bahsettiğim tasarım bu ama şurada daha büyük, daha hoş durmuş. Ona gidelim. Ona doğru gidelim. Şöyle bakın, ee, baka baka gidelim. Yani böyle aranjman yapılmış yine. Cennet bambusu normal çalı tür bitki ve içine e, kolyoz, yaprak güzeli sukulentler koyulmuş. Evet, e, tasarım bu. Kola şişeleri uç kısmı kesilmiş. İçlerine böyle e, ne dikmiş? Telgraf çiçeği cam güzelleri. Genelde yarı gölgede olan türler dikilmiş arkadaşlar. Bir eski şemsiyenin şöyle şeylerine takmış, e, demirlerine, şemsiyeden de böyle asılmış, bacağından asılmış gibi. Şimdi size dur da bak beyazı. E, geçen Haydar abinin serasında mavisini görüntülemiştim. Şöyle bakın, yani bir kampanula türü, sarkıcı bu tür. E, sarkmayan türleri de var aynı çiçek formunda. Her çiçeğin, yani her çiçek demeyelim de bazı çiçeklerin işte sarmaşık olanı oluyor, sarkanı oluyor, e, bodur olanı olabiliyor. Şöyle bakın, harika. Lastik, e, üzerinde de böyle boyama ve bitki konumlama çalışmaları olmuş. Bu e, salon sarmaşığı zannedersem ve e, sarkan kurdele çiçeği arkadaşlar. Şöyle bakın, orada e, begonya çok güzel açmış. Arada dut var, yedi veren dut. Uzaktan gösteriyorum ve limon. Evet, Arap fulu yani Clerodendrum chinense. Şöyle bakın, geniş yapraklı. Şurada yılbaşı çiçekleri ve yine kampanula. Şöyle bakın, harika görünüyor. Evet, kampanula çan çiçeği türlerini çok seviyorum. Her birçok farklı türleri var. Böyle ince uzun, e, lale formunda, yani sarmaşık, her tür kampanula türleri var. Burada tasarım yapmış, böyle kuşlar falan takmış. Üz-, üzerinde e, sardunyalar saksı ile konumlanmış ve bir ayna ortada. Bir cezve de burada, kuşlar su içiyor olabilir. Evet, kediler falan var.
Şöyle, evet, begonyayı şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, çok. Çok alımlı gerçekten. Begonyanın hali başka. Ee, şunu dut zannettim ama inci çalısı zannedersem. Şöyle inci bir formunda e, çiçekler oluyor. Yine de kesin bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, inci çalısı diye düşünüyorum. Sonra rengi dönüyor böyle pembeye. Harika. Çok güzel. Bundan hiç edinmedim ben. Çok e, ilginç, alımlı, güzel bir çiçek. Bitki diyelim. Evet, çok romantikiz ama begonya. Ben böyle arkadan geldim. Şimdi oradan başlamıştım. Şöyle baka durun. Ama çok güzel. Evet, aynaya bakalım şöyle. Evet. Ne olacak halimiz arkadaşlar? Yine geçiyordum. Dedim şöyle biraz terapi olayım. Şöyle bir dolaşayım. Erken saatler alışveriş yapılmıyor aslında. Öyle bir uğramış oldum. Böyle olsun. Çiçeklerle. Bakın hemen önümde bir nilüfer havuzu var. Ağaç, bambu, sikaslar, palmiyeler. Burası daha tenha olan bir yer. Şöyle dönelim tekrar canlı çiçeklere. Şöyle bakalım. Yeni yine. Harika olmuş. Koyu ton ve daha açık ton. Sandevilla sarmaşığı arkadaşlar. Bu da çok güzel bir çiçek ama biraz hassastır. Yani e, biz Marmara bölgesindeyiz. Diktiğinizde gidebilir. Kışın gitti yani. Daha doğrusu tecrübe ile sabit. E, içeride belli bir koruma altında olması gerekiyor arkadaşlar. Ama normalde dış mekandır. Harika bir bitkidir. Ama dediğim gibi biraz hassastır. Her gördüğümde aynı bilgileri veriyorum ama yeni izleyicilerimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle kasalar içinde yine kolyozlar konumlanmış. Şöyle bakalım, şarjım da bitmek üzere. Bakalım ne olur. Burada da bir güzel çan çiçeğimiz var. Çok güzel ama çok tatlıyız çok. Çok şekeriz çok. Şuraya bakın maşallah. Maşallah çok şekeriz ama. Çok çok. Ay çıktım şimdi bir kat yukarıya. Şöyle şuradaki mavi çan çiçeklerine göz atalım.
Bakın şöyle çok da oraya gidemiyorum. Sandalye var arada. Şu kadar bakın. Başka yerde var. Şar ah gitmek zorundayım arkadaşlar. Gitmesem <laughs> olmaz. Farklı bir şey gördüm çünkü. Bu ne? Bunu görüyor. Yurt dışı şeylerinde görüyordum arkadaşlar. Bakın Japon, hani uzak doğu bölgelerinde görüyordum ben bunu. Şimdi cahilliğime verin, adını bilmiyorum. Araştıracağım. Ama bir lilyum türü. Evet, o kesin. Bakın yaprak formu benziyor çok. Zambakgillerden ama bu ne böyle, çok hoş ya arkadaşlar. Şöyle bakın bakın. Çok güzel. Çok ilginç. Tırtıklı ve aralıklı muhteşem bir şey. Evet, lilyum olduğu kesin. Bakın çok dayanıklı bir sarmaşık tür. Çok güzel duruyor sarkıcı olarak. Evlerinde, yani apartmanlarda oturanlar için, böyle yeşillik isteyenler için bence e, o tür bitkileri konumlamak lazım. Gündüz sefası şöyle tasarımlanmış bir ayna. Yelkenliler var. Sukulentler var. Burada sukulent kaktüsler var. Şöyle bir baktıktan sonra diğer taraflara da geçelim inşallah. Alabilirim şarjım bitmeden. Şöyle. Evet, kocaman bir çilek de orada konumlanmış. Şöyle dönelim, yine bir kasa ve ne var orada? Kızılay çiçeği arkadaşlar. Ve mavi çan çiçeği yine. Evet, Kızılay çiçeği çok alımlı, çok güzel ama biraz e, dikkatli bakmak gerekiyor. Yani tam e, ortamını bulması gerekiyor. Evet, şöyle görmüş olalım onu. Çok hoş değil mi arkadaşlar? Beyaz ucunda kırmızı. Yaprakları böyle ve orada küstüm çiçekleri var. Şöyle. Burada salon bitkileri, onları genelde biliyoruz arkadaşlar. Şöyle baktıktan sonra yine e, neler var? Farklı tasarımlar var. E, kot pantolon giymiş e, biri var. Orada onu görüntüleyeceğim. Bir bavul var. Hazırlanmış, tatile gidiyor. Onları görüntüleyeceğim ama şöyle cam güzellerine bakın, ne kadar güzel görünüyorlar. Hakikaten yarı gölgede burayı da sevmişler. Şöyle kolyozlar, cam güzelleri muhteşem görünüyorlar. Ve şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, semizotu çiçeği deniliyor. E, bu yaz bunu gösterdim mi? Hiç göstermedim herhalde. Bakın renklerine. Düz renkleri de aşağıda var. E, gelirken gördüm. İnşallah şarjım yeter de sizlere görüntülerim. Yapraklarına bakın, aynı o ailede. Portulaca diye söyleniyor bilimsel olarak. Şöyle yerde de Bakın sukulentler buralarda da mevcut. Yaprak güzelleri çok güzel tasarımlanmış. Çok güzel olmuşlar. Şurada oksalis uyuyan yoncalar. Onlara da şöyle bir göz atalım. Şöyle çıktım o alandan. Geçelim yine. Petunyalar. Bakın Peru zambakları var burada. Ve full yasemin. Bakın çok güzel kokulu bir yasemin türü bu. Geniş yapraklı, daha büyük iri yapraklı ve solanum arkadaşlar, Kudüs kirazı denilen bitki. Sedum palmer ve hercai menekşe. Şöyle petunyalar. O tasarımlara gitmek istiyorum bir an önce. Ee, şunları da bakın epeyce uzanmış. Bunlar sarkıcı sakız sardunyalar. Genelde peyzajlarda bu türü çok kullanıyorlar. Yalın kat ama çok alımlı çiçekleri olmakta. Ee, orada nilüfer havuzu var ve tatlı kedicik oradan su içiyor. Evet, nilüfer açacak da hatta bakın şurada tomurcuk görüyorum. Ah, açmış var. Bakalım. Ay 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 ay. Hadi bakalım, kısmetliymişiz arkadaşlar. Şöyle bakın, kediyi de kaçırdık ama bakın harika. Çok güzel. Evet, Nilüfer'i de gördük. Su da arkadaşlar, dipte toprak vardır, ona tutunuyor. Ya da bir saksıda olur. Saksı ile suyun içine yerleştiriyorsunuz. Su sümbülünü de Nilüfer'i de aynı şekilde yetiştirebiliyorsunuz. Evet, geldik pantolonlu ee, şahıs böyle Nilüfer havuzunun önünde duruyormuş. Evet, bunu daha önce ben çektim Instagram'da, hikayemde paylaşmıştım ama dizleri yırtılmıştı ve o diz yırtılan yerlerde çiçek konumlanmıştı. Belki duruyordur, bilmiyorum, bu başka mıdır? Onu göremedim yerinde. Böyle bir e, düzenleme yapmışlar. Kucağına çiçek saksısı oturtulmuş ve gövdesi de yine kaktüs sukulent. Şöyle bakın. Evet. Güzel, güzel, ilginç tasarımlar var burada. Yine sukulentler, tatlılıklar, cennet bambusu, yuka, orada da havuz. Şimdi bu yol boyunca gidelim bakalım. Bakın dev e, çingene şalvarı bitkileri. E, aslında direkt güneşe maruz kaldığı için solgun olabilir böyle. E, biraz yarı gölgede oluyor bu bitki. Şöyle bakın kanalar var, üzümler var. Üzümler ilginç geldi. Şöyle durmak istedim kocaman, onları sizlere belirteyim diye, anlatayım diye. Bakın benim boyumdalar. Şöyle.
Şimdi bağıracak amca bana. Sahibesi bir hanım. Babası sabahları suluyor burayı. Ee, biraz tuhaf tuhaf da bakıyor bana. <laughs> Ne yapıyor bu diye. Bakar mısınız? Evet, inanın eve gidiyordum, terapi olayım diye uğradım. Geçerken bir bakayım değişik bir şeyler var mı diye. Evet, bavul da e, ye, tekrar yeniden gözden geçirilmiş arkadaşlar. Zamanla sulanıyor ya, eskiyorlar. Şöyle içine İzmir ipekleri konulmuş. Şöyle görmüş olalım. Ay, bir kaktüs gördüm, onu da size görüntüleyeyim. Bunlar İzmir ipeği. Şöyle geriye geldim. Evet, kaktüsün çiçeği arkadaşlar, şöyle Hint inciri denilen. Bakın bir tasarım yine burada pet şişede yapılmış, ilginç güzel tasarımlar oluyor. Var. Mesela burada bisiklet, eski zaman bisikleti. Benim küçük kardeşimin böyle <laughs> vardı, üç tekerli bisiklet. Bu daha da eski sanki, daha böyle bir değişik yani. Evet, tarihi eser gibi. Ve içine böyle konumlanmış aranjman, saksı, e, kaktüs, sukulentler. Şurada da bir tatlılık var. Ay, ürktük, kaçtık. Ahşap masa. Şöyle yine kurdele çiçekleri ağaçta, saksılarda bitkiler. Kızılcık gördüm sanki. Şöyle baktıktan sonra şuradaki renkleri kadraj tutacağım. Ah, bu değişik. Bakın meyve mi vermiş bu ağaç? Vallahi cahilliğime verin. Bunu bilmiyorum. Evet, meyve vermiş olabilir. Tabii ki. Neden olmasın? Bilmediklerimiz o kadar çok ki arkadaşlar. Azıcık kenardan köşeden e, küçük küçük bir şeylere bakıp hayret ediyoruz. Mavi ladin diye biliyorum. Çok güzel rengi itibariyle. Buraya niye geldim? Üzüm dedim ya, bir değişik. Bu süs üzümü müdür? Nedir ya? Böyle üzüm olur mu? İlgimi çekti. Şöyle bakın. Yani süs üzümü de, yani bundan sebep de insan şey yapmaz herhalde. Vardır bir sebebi, hikmeti diyelim. Ay, biraz seri olayım. Güzel renkler var. Kaçıracağım diye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bakın semizotu çiçekleri çok alımlı renklerde. Böyle saksılarda. Fiyatlarını hiç bilmiyorum. Yazmıyor. Zaten sahibesi de burada yok. Sabah sabah böyle açtım. Demir kilitliydi aslında. Demiri çektim kenara, girdim. Dedim bakayım ben biraz gezeyim, terapi olayım. Amca sulama yapıyordu. Abelya güzellik çalıları. Ve burada vinkalar çok güzel. Şöyle bakın, pembeler, kırmızılar çok hoş görünüyor. Ve bakın açıyor hala mor salkım. Şöyle bakın, tek tük de olsa bakın birçok tomurcuğu var. Açıyor yani imkanı buldukça. <laughs> Gala galiba şu, yok. E, kanla, canla yazılışı kana. Şöyle farklı renklerde şöyle sukulentler, delosperma, buz çiçeği, giller, böyle duranta var ve güller var. Oraya geçelim. E, mor salkım burada da var. Şöyle bakalım biraz daha. Şimdi Duranta'yı göstereceğim size. Mor çiçekli, hoş kokulu. Şuradan, şuradan çıkayım da oraya döneyim o zaman. Şöyle görmüş olun. Katlı petunyalar, bunları zaman zaman seralardan görüntülüyordum. Çok e, alımlı, güzel bir tür. Şöyle begonyalar. Begonyalar zeytin ağacına takılmış. Evet, Darıca Kaymakamlığı Emniyet Müdürlüğü arkadaşlar. Burası yeni yapıldı. Tam karşısında Bayramoğlu Sera. Adı Bayramoğlu. Buradan sonra diğer seralar sırayla gidiyor zaten. Bakın. Begon, begonvil, zeytin çalısı ve pembe rüya, loropetalum açmaya başlamış. Süs narı. Ah, bakın. Şöyle yine kolyozlar ve mavi yasemin. Benim de bahçemde yeni başladı açmaya mavi yasemin. Çok seviyorum. Bu çok oldu ama açalı. Zaman zaman geldiğimde bakıyordum. Böyle ferahlatıcı bir etkisi var. Şöyle, şöyle seraya geldik. Burada da sarkıcı e, sardunyaları görüyorsunuz. Harika. Ve orada e, ay Rudbeckia. Rudbeckia'ya geliriz ama Duranta'yı görüntüleyeyim. Şöyle şu kesimde güller de var. Kırmızı beyaz dikkat çekiyor. Kırmızı güller, beyaz güller. Şurada bir gaura çalısı var ve ada çayı, papatyalar, biberiyeler, Türk kızı, salvia microphylla. Evet, gaura çalısı da koyu pembe ve duranta. Çok hoş. Çiçekleri çok hoş, kokusu çok hoş. O yüzden arılar geliyor. Ee, biraz hassastır kışın. İşte benim hasar gören bitkilerden biri de bu. Güneş alırsa bol bol açacak ama biraz da yarı gölgede kaldı benimkisi. O yüzden sizlere paylaşamadım. Seradan paylaşmış olayım. Biberiyenin mavi çiçekleri var. Ada çayının da aynı şekilde mavi. O yüzden seviyorum. Evet, şöyle baktıktan sonra of, orada gayardiler var. Evet, şu tarafta şöyle tekrar dönelim. Ee, sakız sardunyaların yanından, ah yanından gözlerimizi alamıyoruz. Evet, Rudbeckia. Benim bahçemde de oldu. Sizlere paylaşıyordum. Bakın ne kadar alımlı. Çok güzel bir çiçek. Çok alımlı. Uzun sürede çiçekli kalıyor arkadaşlar. Solduğu zaman yine bakın böyle mesela şuradan açma eğilimi var. Yapraklarını görüyorsunuz. Biraz tırtıklı gibi.
Ve karşıda, ah onları buradan çekemeyeceğim. Yine oradan mı baksam? E, gayardi çiçekleri arkadaşlar. Çok güzeller. Evet, şöyle yan tarafa geldim. Bundan bahçemde var. iki üç tane <laughs> çiçek açtı. Ama güneşi bol aldığı zaman güneş çiçeği de diyorlar gayardiye arkadaşlar. Şu çok güzel ama onu görebiliyor musunuz? Ben bu kadar uzanıyorum. Şöyle dönelim, askılarda var petunyalar, cam güzelleri ve özel tür sardunya diye biliyorum. Evet, almıştım. Bakın burada bolca var. Sardunya severler. Yaprakları iki renkli, kırmızı çiçekli. Evet, Haydar abiden aldım ben bundan. Şöyle görün ve cam güzelleri, yani yeni yine koyu yapraklı. Yaprakları bordo renkli ve açık yeşil, koyu yeşil tonlarda. Bakın farklı farklı renklerde. Evet, dur da bak, dur da bak o arada. Bakın altta konumlamışlar, sularken mi devrilmişler? Bol miktarda çan çiçeği arkadaşlar. Bilmiyorum kaça ama bence bu çok bulunan bir tür değil. Bence yakın çevredeyseniz gelin alın derim. Yahu bir duyan da seyreden de ben burayla anlaşma yaptım zannedecek. Hani bu hiçbir anlaşma yapmadım arkadaşlar. Her şey açık ve net olarak sizlere söylüyorum, anlatıyorum. İnanın geçiyordum. Bakayım dedim şöyle biraz terapi olurum, farklı bir şey var mıdır diye. Ama sonra dedim e, bunu dostlarımız, çiçek dostlarımız da görmek ister. Onlar için görüntüleyeyim. Yani yardımcı olmak adına, çünkü bana çok soruyorsunuz. İnanın mesajlarda çok bana e, gönderin, yapın, verin. O konuya elim varmıyor, yapamıyorum arkadaşlar. Ancak nerede var e, o şekilde yani elimden geldiğince gittiğim yerlerden de çekimler yapıyorum. Gittiğim beldelerden e, birçok arkadaşımız uzak yerlerde sizin orada çok var diyor ama inanın ben geziyorum. Gezdiğim zaman muhakkak tek tük de olsa farklı türler oluyor. Onlara kadraj tutuyorum, dikkat çekiyorum. Ee, yoksa her zaman e, aynı yerde her çiçek olmuyor. Hani bunu da bilmiş olun. Hani ben çektim, e, şey yaptım diye var sanılıyor. Bakın yıldızın güzelliğine. Bunlar zinya, kirli hanım çiçeği. Bunlar şu anda solmak üzere ama e, bu başaklı yavşan otu. Bunu e, yine çektim. Başka bir video var. Birkaç yerden ekleme olacak. En güzel hallerini çektim. E, onları ekleyip koyacağım o videoda, göreceksiniz. Pembe ve mor. Evet, yıldız çok güzel bu iki renkli. Zinyalarda arkadaşlık yapıyor. Evet, bu çok alımlı. Çok güzel. Bakın bir de buradan alıyorum. Çok güzel.
Çok güzel. Evet, şöyle döndüm yine arkadaşlar. Bunlar zinya. Evet, begonya çok güzel. Kapanırsa kusura bakmayın, öyle bitmiş olacak arkadaşlar. Şarjım bitince e, az bir şarjım vardı. Yine çingene şalvarları, şalvarı çiçekleri desem daha iyi olur. Bir metreyi geçmiş boyları arkadaşlar. Saksılarda bir yerdeler. Şöyle görmüş olun. Bir hayli boylu. Petunyalar da çok tatlı. Şöyle bakalım. Genel olarak şöyle. Evet, begonyalar, gelin damat çiçekleri. Her serada var bunlardan. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Melisalar, küpeliler, petunyalar. Evet, bu yine burada da karşıma çıktı. Sardunya. Bakın her yerde olabiliyor demek. Bu sardunya da çok güzel. Tabii artık yazın en sıcak günlerindeyiz arkadaşlar ve çiçekler etkileniyor. Gördüğünüz gibi benim de böyle saksıda aldığım bazıları gitti. Begonyalar yarı gölgede devam ediyorlar hala açmaya ve cam güzelleri arkadaşlar. Ee, sonbaharda e, ve yaz sonunda özellikle bunlar bahçelerde güzel renk gösteriyorlar. Evet, Vinka sarkıcı Haydar abinin oradan da çekmiştim. Çok güzel beyaz ve pembe karışık mı yoksa önce beyaz oluyor arkadaşlar zannedersem. Ya da karışık, bilemiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor, gelin gibi. İnanın yirmi altı dakika oldu. Bu dakikaya nasıl geldi ben hayret ediyorum. Evet, telefonum şarjım sizi seviyormuş. Renkleri çiçek dostlarımız için çekmemi istemiş diyelim. Evet, begonvil. Bir oya ağacı var burada. Saksıda arkadaşlar. Şöyle dantelimsi. Zaman zaman gösteriyorum sizlere. Evet, benim bahçemdeki begonvilden şöyle bakın. Pembe, beyaz. Çok alımlı. Artık bitireyim diyorum. İyi çektim ya. Evet, ben gayardilerin olduğu yere geldim. Daha net size çekeyim. Bakın şöyle. Evet, iyi ki geldim. Evet, iyi ki çektim sizler için. İnşallah huzurla dolmuşsunuzdur. Evet, yaptığınız o güzel yorumlar için en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum.